Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Fransa'dan gelen, gerçekten de Fransa'dan gelen bir gofret açılımı yapacağız. Açmayı. Açıyorum. Gerçekten Fransa'dan geldi bu arada. Ben bir tadına bakayım. Şöyle. Dışı da böyle. Deniyorum. Güzel. Yani bayağı güzel aslında. Yani çok bir fark var mı derseniz psikolojik mi bilmiyorum ama Fransa gibi geliyor tadı yani. Sanki Fransa yiyormuşum gibi. Böyle boyutlar da oradakiyle aynı. Ekstra bir şey deneyeceğim. <laughs> Bakın aynı. Bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.